Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci sürümlerimizin hayırlısıyla ilk günü. Bugün ilk bir bağımızdan sürüme başlayacağız arkadaşlar. Beşliyle süreceğiz. Yani bağları artık bu dakikadan sonra dokuzluyla, kültivatörle, yani diğer bir ismiyle giremiyoruz. Onun için artık beşliyle bel bıçağını takıp elimizden geldiğince derin ve kaliteli sürüm yapmaya çalışacağız. Bakın şunu da dün ilaç attık. Traktörü boyadı. Haydi bismillah. Başlıyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. O niye? Niye kızdın? Allah Allah, yaptığı iş değil ama. Mazotları getirdik arkadaşlar, artık yanımızı verdik yine. Şurada bel bıçağımız var. Onu takacağız arkadaşlar. Bağ için olmazsa olmaz. Yani benim olmazsa olmazım. Artık başkası ne düşünür bilemem ama ben bu olmadan bağ sürmem. Buralarda bir yerdeydi ama neredeydi? Evet. İşte bu arkadaşlar. Bunu da takacağız bıçağımıza. Yavaş yavaş.
Bakın bu bıçak da gevşemiş. Bu bıçağı arkadaşlar şimdi beşli, sadece şöyle göstereyim size, tekerin yani traktörün izini kaldırıyor. Mesela bağda ya da ağaçlarda ağacın dibine, bağın dibine fazla yaklaşamıyoruz. Onun için ot kalıyor. Bu ot da bize haliyle fazla işçilik, fazla masraf, fazla zaman anlamına geliyor. Onun için böyle bir şey geliştirdik. Bize çok faydası oluyor arkadaşlar. Şimdi sürerken de zaten eğer görüntü alabilirsem paylaşacağım. Yani bana çok faydası oluyor. Evet, bu tamam. Çuvatalar eski olduğu için rahat sıkılmıyor.
<coughs> Aslında bunu almakla, bu yıldızı almakla yanlış yaptık. En önce. Heh. Bakın şimdi nasıl sıkılır. Bunları iyi takmazsanız, iyi sıkmazsanız en ufak bir taşa falan geldiğinde haydi. <coughs> En ufak bir taşa geldiğinde bu cıvataları keser arkadaşlar. Bende çok, hani sandıkta çok ama niye boşuna ekstra masraf olsun ki? Daha bir de bunu takmayla sıkmayla uğraşacağız. Haydi bakalım. Artık sen de gevşeyebiliyorsun.
Evet, bağımıza geldik arkadaşlar. Şimdi şurası boş. Buraya ben 4-5 yıl önce arkadaşlar çok şiddetli bir yağış aldık. Şurada dere var bakın. Bu dere patladı. Burada işte benim o zaman 80 T'ye kadar bir bağımı sel mahvetti arkadaşlar. Hatta bir yıl sonra bile su içinden halen böyle akmaya devam etti. İçine giremedik. İşte geçen yıl evet söktürdüm, temizlettim. Buraya 20 ağaç fıstık ektim. Anaçlar melengiç. Şimdi buranın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Sel suyu aldığı için, sellerle gelen alüvyonlu topraklar olduğu için çok kuvvetli, çok kaliteli bir alan burası. Yani şurada şu gördüğünüz 20 ağaç. Şöyle bir başlayalım. Aynı zamanda da muhabbet edelim. Burada görmüş olduğunuz bu 20 ağaç arkadaşlar. Yani normal bir yerdeki 100 ağaç fıstığa eşdeğer kuvvet anlamında.
Dediğim gibi 100 ağaca eşdeğer. Yani Allah ömür verirse ben de bu video çekmeye halen devam ediyor olursam bu dediğimi siz de göreceksiniz arkadaşlar. Çok kuvvetli, çok kaliteli fıstık olacak burada. Yani şu kaynaş otuna bakar mısınız? Biz buna geliş diyoruz. Yani zaten toprak kuvvetli olmazsa bu da çıkmıyor. Öyle bir namussuz. İşte böyle tütün sürümün vaktini geçirirseniz otlar da büyürse sürerken size sıkıntı çıkarıyor. Ama toprak tam tavında arkadaşlar. Bakın şöyle. Toprak tam tavında. Yani bir tane böyle sıkıntılı bir arazim kaldı. Onu da yarın inşallah alabilirsem geri kalanları bir de hep kendi köyümde yavaş yavaş 10-12 günde bitiririm diye tahmin ediyorum. Bakın buraya batmıyor arkadaşlar. Buradan bazen gidip geliyoruz traktörle. Sertleştiği için, çamurda gidip geldiğimizden donduğu için pulluk burada çalışmıyor. Bakın batmıyor. İşte bunun da, bu pulluğun da böyle bir dezavantajı var. Yani şu alter pulluk gibi düşünmeyin bunu. Ama bizde de bağcılıkta bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Biz alter pullukla bağ süremeyiz. Bu boyu uzun. Başta dönüşlerde sıkıntı olur. Diyeklere çarpar. Onun için bu bizim bu konuda tek seçeneğimiz diyebilirim bu pulluk.
Aslında bu bıçağın da pulluğun batmamasında çok rolü var arkadaşlar. Onun da çok rolü var ama onu da takmazsak olmuyor. Yani şu görmüş olduğunuz gibi fıstığın kökündeki otları olmazsa bize tekrar bir iş çıkacak. Onun için onu mecburen takıyoruz. Şu anda arazinin en meyilli yerindeyiz arkadaşlar. Buranın çok fazla bir eğimi var, yaklaşık yani 70 dereceden az değildir eğimi. Yani aklımda anlatacağım size birkaç bir şey var ama bir türlü dikkatimi bu sürümden ayıramıyorum. Çünkü burada böyle yerlerde çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Hem traktör çekemiyor, orada sıkıntı var. Arazi taşlı, onda sıkıntı var. Bakın. Hem meyilli, aşırı meyil var, orada sıkıntı var. Yani bir türlü dikkatimi başka bir şeye veremiyorum. Size hatta dediğim gibi anlatacağım birkaç bir şey var. Bakın arkadaşlar, şuradaki taşlara bakın. Yani ben bunları atmaktan usandım, emin olun. Bu yıl yine attım. Ama işte böyle her sürümde tekrar çıkıyorlar. Şimdi bunların önce hesabını yapmamız lazım. Ondan sonra ancak oradan sürerek inebiliriz. Şuradan Önce şu büyükler. Bunları bir halledelim. Hadi be. Şunu hafif sol tarafa ittirirsek tamam. İşte böyle eziyeti var ama arkadaşlar. Çok da kaliteli bir toprağı var. İşin aslına bakarsanız ondan da vazgeçemiyorum. Çok verimli bakın. Yani şu yörepte bile, şu meyilde bile olan bal keyini görüyorsunuz. Kalitesini, şunun büyüklüğünü, üzüm yapısını. Hoppala. Şöyle yavaş yavaş. Yani pullun bıçak kırma riski de çok fazla burada. Altta köklü kaya olduğu için. Yani şurası 14 dönüm. Burayı sürene kadar farklı bir yerde 30 dönüm yer sürerim ben. Rahat sürerim. Daha da bundan da az yorulurum. Battı bakın. Ama sürümü öyle tatlı oluyor ki var ya. Nasıl zamanına denk gelmiş. Tavı falan çok güzel. Şimdi bakın bu buradan çıktı arkadaşlar. Kaya. Şimdi gelecek sefer böyle. Şimdi boyuna sürüyoruz. O zaman enine süreceğiz. Enine sürerken bu taş ağzımızın önüne gelecek. Onun için şunu da şöyle şuraya bırakalım şöyle hafifçe. Başımıza iş açmaz.
İşte bakın hani dedim ya Alper pullukla biz yapamıyoruz diye, işte sebep bu arkadaşlar. Bakın buradan bununla bile dönemiyorum. Ön teker diyeye geliyor, arka pulluk diyeye geliyor. Şimdi kırsam şu fıstığa değecek bu kez de. Onun için böyle bununla işte idare ediyoruz. Ki dediğim gibi bundan başka bir pullukla da bu sürümü yapamayız biz bağcılıkta. Bakın şurada 2-3 dakikadır oynuyoruz. Ne o? Şu sıraya gireceğiz. Hop. Buna da yerleştik. Bunu da yerleştik bakalım. Aha. Mayın tarlası ya. Vallahi mayın tarlası.
Ama bakar mısın toprağın rengi nasıl değişiyor, nasıl tavında var ya. Yani yaptığım iş eziyetli falan ama çok hoşuma gidiyor. Çünkü işe yarıyor arkadaşlar. Bir de bu işi yapıp bu eziyeti çekip işe yaramaması var tabii. Evet. Bağı sürdük bitirdik arkadaşlar. Yani kendisi beni bitirdi. Ben de kendisini bitirdim. Bakın hem böyle sürdük hem de böyle sürdük. Hem enine hem boyuna sürdük. Fazla bir mazot yakmadık. Şöyle göstereyim size. Yarım depodan biraz az yaktığımız. Yani tahminim 20 litre falan bir mazot yaktık. Yani yaptığımız mazotta bir şey yok ama iş çok ağır arkadaşlar. Yani bir yokuş olmasından, taş olmasından kaynaklı iş çok ağır. Ama var ya, yani son birkaç yıldan beri böyle tavında hiçbir araziyi yakalayamamışımdır, emin olun. Yani çok güzel oldu, pamuk gibi oldu. Hakkını verdik işin doğrusu. Bakın şöyle göstereyim size. Yani biz elimizden gelenin en iyisini yaptık. Budamını yaptık. Yeşil budam, ondan sonra budamdan sonra tekrar birinci sürüm yaptık. Sonra yeşil budam yaptık. Sonra ilaçlamasını yaptık. Şimdi bu ikinci sürümü. Bundan sonra kaldı işte bir rutin ilaçlamalarla şöyle taneler nohut büyüklüğüne gelince bir sürüm daha yapacağız arkadaşlar. Biz ona koruk sürümü diyoruz. Bir sürüm daha yapacağız. 3 sürümde bu yıl sezonu kapatacağız. Yani artık biz elimizden yaptık, geleni yaptık dediğim gibi bundan sonrası tevekkül. Bakın şuraya ilk geldiğimde otlar nasıldı, şu otlar arkadaşlar. Ya çok güzel oldu ya. Çok hoşuma gitti benim yani bu iş. Yani yoruldum ama zevk de aldım. Şöyle şu gittiğimizi de kapatalım. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki videoda tekrar görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah kimsenin emeğine boşa vermesin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.